Ee... Selamünaleyküm, hepinize hayırlı sabahlar.
Man alive from just the thought of you. I like your face, a dose of serotonin.
Bugün yeni işimin ilk günü. Eski işimin tekrar yeni günün, yeni buluşmanın ilk günü. Hiçbir şey anlamadınız değil mi?
Demeyeceğine hiçbir şeyine değer.
Neyse ben bunu size birazdan dışarı çıkınca anlatacağım da şu anda saat yediyi üç geçiyor. Okey to. Saat yedi kırk gibi çıkacağız. Otobüse bineceğiz. İşe gideceğiz. Ve beraber işte bir gün geçirmiş olacağız sizinle. Ofiste ne kadar çekim yapabilirim bilmiyorum. Ee, dedim yeni işimin, aslında bu eski işimdi, tekrar buraya girdim. Bir süre çıktım, başka bir yerde çalıştım. Şimdi tekrar buraya girdim. Dışarıda anlatacağım detaylı. Ofiste çekime ne kadar izin verirler bilmiyorum ama çekebildiğim kadar çekeceğim. Sizinle sohbet, muhabbet edeceğiz. Göstereceğim neler yaptığımı. Ee, şimdi ben bir ufaktan bir ders çalışmam lazım. Şöyle dersimi çalışıp bir yarım saat kırk dakika sonra dışarı çıkacağız. وَمَا أَنْزَلْنَا عَلَى قَوْمِهِ مِنْ بَعْدِهِ مِنْ جُنْدٍ مِنَ السَّمَاءِ وَمَا كُنَّا مُنْزِلِينَ هُمْ إِلَيْهِمْ لَا يَرْجِعُونَ. A, kamera mı varmış? Ne yapalım kardeşim, Allah Allah. Vlog diyorsunuz, vlogda günlük yaptığımız şeyler. Ne yaşadım şu an biliyor musunuz? Öyle bir şeye giriyorum ki bir şey çekerken bir kısmı diyor ki e, özel yaptığın işleri kesinlikle paylaşmalısın, sen doğal olmalısın. İşte bunu gösteriş için yapmadığına sadece emin ol yeter. Tamam diyorum. Göstermeliyim. Başkalarına da belki örnek olur. Örnek olmasa da ki olanlar vardır. Ee, ben en azından doğalım yani diye günlük yaptığım şeyleri gösterince bir kısım böyle diyor. Bir kısım da diyor ki hayır, sen normal yaptığın işleri, ders çalışmalarını vesaire paylaşmamalısın. İbadetler paylaşılmaz vesaire diyorlar. Böyle bir ikilemde kalıyorum. Açıklama yapma gereği duyuyorum ama artık açıklama açıklama yapmayacağım. Niye böyle bir açıklama yaptım? İçimi rahatlatmak için. <laughs> Saat yedi kırk olmuş. Ben daha çantamı hazırlamadım. Çantam doluydu bir de. Çok acil. Bunu boşaltmamız lazım. Şurada dur bakayım. Eyvah. Bunu bakıyor. Kitaplar, kitap. Şimdi eski iş yerimden çıktım ya. Hani dün son günümde oradaki. Oradan bütün eşyalarımı getirdim. O yüzden karıştı burası. Şimdi çantama ne koyuyorum? Hadi bunu da göstereyim. Kur'an'ım var. Şu an okuduğum kitap var. Oy. Oy. <laughs> Bu havalar değişince neden herkes bir anda hasta oluyor ya? Kulaklığımı alacağım. Burada yedek tarağımız var. Bu çantada geziyor her zaman. Öbür tarağımız dolapta. Mükemmel bir çekim açısı ya. Maşallah. Saatimi takayım hemen üstümüzü. Lan! Üstümüzü değiştireceğiz hemen. Bir üst değiştirmeye.
Şimdi şöyle bir üst değiştirme yapalım. Ee, bu sefer nasıl yapalım? Tamam. Bir yerde görmüştüm kafada. Artık biliyorsunuz kapşonlu giymeye başladık. İçimizde de tişörtümüz var. Öyle artık hazırız. Hemen çorabımızı da giyelim. Sonra ufaktan dışarı çıkmamız lazım. İlk günden geç kalıyormuşum. Şöyle Fatih'te oturuyorum biliyorsunuz. Başakşehir'e gideceğim. Başakşehir'e buradan tek otobüs. Eğer trafik yoksa rahat yetişirim. kırk dakika falan sürüyor işte. Trafik varsa bir saate uzarsa nane yedik. Bir beş on dakika durağa yürüyeceğiz. Şimdi dışarı çıkalım, daha rahat konuşuruz zaten. Bak dışarıda böyle çıkalım. Ben şimdi yuvarlanacağım. Ben çantamı alıp çıkarım eğer göstereceğim bir şey yoksa. Hadi. elli geçe çıktık. Şu anda saat kırk dokuz işte elli geçiyor. Bilerek yukarı doğru çekiyorum ki nerede olduğumu anlamayın. <laughs> E, hava çok fena oğlum. Bu ne? Ha buz gibi buz. Çok fena soğumaya başladı bir anda ya. Şimdi ben size işle alakalı konuşacağım ama ee, buralar çok kalabalık şu anda. O yüzden konuşamayacağım sanırım. Ben size bir yerde anlatacağım onu ama videonun neresinde anlatacağımı bilmiyorum. Sadece şunu söyleyeceğim. Otobüse binince yine açarım. Ben şimdi kulaklığımı takıp sabah zikirlerimi yapmam lazım. Ondan sonra bir şeyler dinleriz yol boyu. Ofiste sürpriz birisi var. Aslında bilenler biliyor. Onunla aynı yerde çalışıyoruz tekrardan. Gidince göstereceğim zaten size. Ben bir hızlanayım, zikirlerimi yapayım. Otobüste görüşürüz.
اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا.
Evet, gayet yetiştik işe. Saat sekiz kırk üç. Trafik vardı vallahi, ona rağmen iyi geldik. <coughs> Ben size bir şeyler diyecek miydim hatırlamıyorum. Yolda tamamen kafam durdu. O yüzden <coughs> Allah. Ah, ofise girelim. Girelim. Bir çayımızı içelim böyle. Huu, su. Bilerek yakın tutuyorum ki sesim iyi gelsin. Dışarıdayım ya. Şöyle bir şey var, onu söyleyeceğim. Ofisteki herkes beni tanıyor bu arada. Ee, özellikle yedi sekiz tanesiyle önceden beraber burada çalıştık. Ben bir ara çıktım, şimdi tekrar girdim. O yüzden samimiyeti göreceksiniz <laughs> girince. Çok ilginç bir samimiyetimiz var. Çok komik şeyler oluyor. Hani ilk günüm diye şey sanmayın diye diyorum. Tanışıyormuş gibiler falan. Açıklama yaptım işte ya.
Çocuklar burada da kart yok. Kart var mı senin orada hiç?
Bakalım.
Bende yok.
Bende bir tane vardı. O da altmış dört falan ama yani.
Ha. Eyvah eyvah. Kart yok anasını satayım kart.
Ozmoları aldılar mı?
Aldılar.
Yok.
Aa, sürprizim buydu. Evet, bir sürprizim var dedim.
Aa, sürpriz.
<laughs> Sürprizim. Dur kamerayı çevireyim. Artık Mehmet'le beraberiz.
Sürpriz yumurta mı oldum ben şimdi?
<laughs> Tekrardan yine de. Sen anlat olayı.
Şimdi şöyle e, geçtiğimiz günlerde yani yaklaşık iki gün önce Yahya kardeş ofise geldi. Dedi ki işte e, benim işe ihtiyacım var, param yok, sokaklarda yatıp kalkıyorum.
Evet, güzel güzel. <laughs>
<laughs> İşte biraz daha ağlayınca, biraz duygu sömürüsü de yapınca biz de dayanamadık, geri çağırdık. Oysa kovmuştuk yani.
Abi yine adama ihtiyaçları var ne bileyim.
Oh. <laughs> Çok mutluyum. Yani o kadar mutluyum ki şu anda.
Artık beraberiz.
Tabii tabii. Oh. Neler neler. <laughs> Ya simidimi bile bölüşüyorum yani.
Öyle. <laughs> Ver. <laughs> Kahvaltı yapacağız şimdi. Yalandan kahvaltı.
Bence gerçek sürpriz. Hadi dal.
Hadi afiyet olsun.
Ben açayım.
Biz yemeğimizi yiyelim.
<laughs> Ben simit de açayım.
Güle güle. Bu da Burak abimiz.
Böyle tatlı kişi olmuşsun ha.
Artık YouTube'dasın.
Ha bana böyle şeyler yapma, gözünü seveyim. Bana böyle şeyler yapma.
Hayır. Neden saldırıyorsun ki?
Saldırmadım ya. Sen dibimden çektin, ben seni uzaklaştırmaya çalıştım.
Aa, bembeyaz. Ne anlatıyor buradaki abla? Sağlığınız ve mutluluğunuz için siz de sigortalı çalışın. Çok iyi ya. Kendini orada görmek. Işık. Burak abi. Çay içiyor, kahve içiyor. Aynı anda çay ve kahve içiyor maşallah. Nasıl bir konfor. <laughs> Burada da ışık.
Yahya.
Hı.
Başa sarıyor.
Hı.
Evet, anlat.
Mustafa başboşluğun ya.
Kamera sende, anlat.
Mustafa başboş ha.
Bilinçaltı rüyalar beynin uykuda aktif olmasını, oğlum çok gitti, olmasından ve gün boyunca yaşanan deneyimlerin, duyguların, düşüncelerin ve bastırılmış anıların işlenmesinden kaynaklanır. Rüyalar bilinçaltının bu süreçte oynadığı rolün bir yansıması olabilir.
Olarak zorlayıcı veya karmaşık olayları işlememize yardımcı olabilir. Düzenler ve önemli psikolojik denge sağlamak için de yine rüyalar bize yardımcı olabilirler. Bilinçli zihnimizi dengelemekte zorlandığımız zamanlarda psikolojik çatışmalarımızı ve sorunlarımızı çözmemize katkı sağlarlar.
Bana FETÖ'cü deyince ben FETÖ'cü mü oluyorum?
FETÖ'cü.
Çok da fifi. <laughs>
Peynir alabilirsin.
Ne yiyoruz Mehmet bugün?
Bugün ne yiyeceğiz? Nohut yiyoruz. Pilavın türünü unuttum. Pilav yiyoruz.
Bulgur pirinç.
Yok. Pirinç ama farklı bir pirinç.
Hmm. Basmati.
Öyle. Basmati.
Hı, güzel.
Basmati.
Başka?
Tam üstüne basmati.
<laughs> Şakacı şeydi.
Ee, başka salata. Başka ne olur?
Güzel. Bizi yemeği gösterir misiniz? Götürür müsünüz?
Ee, yemeği sizi götürürüm ama...
Şöyle yemeklerimiz.
Ben fazla mı konuşuyorum?
İyi ki doğdun. İyi ki doğdun değil, hayırlı olsun pastası. Kıymetli valideleri göndermişler.
Vay, gerçekten.
Annem mi? Annem gönderdi.
Krokanlı mı?
Hayırlı olsun. Vallahi annem gönderdi.
Ana pastası bu ya.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ediyorum.
Annene.
Dostum sen devam et. Yemekten sonra alırsın. Yemeğini.
Az önce görmüş olduğunuz pastayı annem işe başladığım için benden habersiz göndermiş. Çok konuşamadım orada, ekip olduğu için bunu bir gömmemiz lazım. Mehmet, tatlını yedin, ne düşünüyorsun?
Tatlımı yedim. Ee, öncelikle teşekkür ediyorum.
Afiyet olsun.
Ee, güzeldi. Ama böyle hani olmasa da olurdu.
Hadi oradan.
<laughs> Şey, çok şekerliydi falan.
<laughs>
on üzerinden iki. <laughs> Güzeldi güzeldi. Hayırlı olsun yeni iş hayatın.
Teşekkür ederiz.
Özellikle benim yanımda olman hasebiyle e, büyük feyz alırsın diye umut ediyorum ben de.
Evet evet. İnşallah. Ne kadar ne öğrendiysek sizden öğrendik hocam.
<laughs> Estağfurullah, doğrudur. <laughs> Tevazu etmeyeceğim.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Tatlımızı yedik. Şimdi tekrar çekim başlıyor. Molamızı yaptık. Çekimi göstereyim şöyle. Burada ufak bir çekimimiz var. Böyle umarım size yansıtabiliyorumdur. Onlar orada bir şeyler konuşuyor. Sevmedim muhabbetler. Umarım eğleniyorsunuzdur, zevk alıyorsunuzdur.
Bilgiye ulaştırabiliyor. Fakat eski zamanlar göz önünde bulundurulursa bir köyde yaşayan çocuklar ile şimdiki teknoloji çağının çocuklarının öğrenme teknikleri bile birbirinden çok farklı. Örneğin köyde yaşayan çocuklar etraflarında gördükleri şeyleri yapar ve bu şekilde öğrenirlerdi. Kolaylıkla elde edilmeyen bu yeni bilgiler için çocuklar
Bu nedenle sorunun çözümünü bulmak için çabalamalıyız.
Bak benden önce çalışıyor artık.
İyi de seslendiriyor. Çay çok iyi bir şey.
Hayır. Ya niye suyu kendisi etkisini beğenmiyorsunuz Allah aşkına?
Çay olmasa dayanamam.
Şuradan şöyle de yapabilirsiniz. Hani istediğiniz bir renk varsa.
Evet.
Oh, çay.
<laughs> Kendi kendine. Resim çizmek gibi değil mi?
Evet, saat altıyı on üç geçiyor ve mesaimiz bitti. Otobüs bekliyorum. Otobüsçü dayı beni almadı. Tam duraktan az ilerlemişti. Koştum koştum almadı beni. Ee, ben de öbür durağa yetiştim. Trafik olduğu için çok rahat rahat yetiştim. Şimdi bineceğim, ona göstereceğim. Hangimi almıyorsun? Bir şey demeyeceğim tabii ki, tatsızlık çıkarmayacağım ama. Şimdi bineceğim inşallah. Geliyor otobüs. Yurda geçelim. Az da yurtta konuşuruz. Sonra herhalde kapatırız vlogumuzu. Başka konuşacağımız bir şey yoktur herhalde. Otobüs döndü geliyor.
Mehmet'e dedim ki ilk iş günü ya. Biz şimdi yarın da mı işe geleceğiz dedim. He ya dedi. Otobüs geldi. Hadi görüşürüz. Çok kalabalık. Nasip. Bayağı kalabalık. Abdest aldım ama yalandan bir daha almam lazım video için.
Video için yapmadığı şey kalmıyor.
Tamam, orayı aldık.
Oğlum hızlı lan hızlı. Ayağım basmıyor. He? Çek lan. Aa. Bu ne? Vlog mu?
Aha.
Oğlum sakın beni paylaşma.
Tamam, yüzün gözükmüyor. Nasıl abi?
Merhaba.
İyi ki bir yüzüm gösterdim.
Nasıldı abi? Soğukluğu?
Güzel.
Zevkli miydi? Hafif bir şokumsu bir şey var mıydı burada?
Yok.
Yemek var mıydı?
Ya. Kavun.
Ha, iyi.
Yüzünü mü?
He.
Bu havada kışın falan.
<laughs> Cevaplar çok iyi.
Yahya yarın gel de benim YouTube videomu çek ya.
Sen de mi gidiyorsun?
Ya.
Yine çıkmışsınız videoya.
He.
Azam abi ne zıplamış ya.
Ama ben tam bir kamera adamı. Artistik martistik yapıyor ama tam, tam bir şovmen.
Kamera açınca gerçekten ne zıpladı var ya.
Tam bir şovmen Azam.
Gerçekten helal olsun yani.
İkinci şovmen de geldi. Gel gel YouTube'a vlog çekiyorum. Gel çık. Evet arkadaşlar, abdestlerimizi aldık, şimdi namaz kılıyoruz.
Ben girmiyorum artık.
Hadi bakalım.
Ben girmiyorum.
<laughs> Çok iyi.
Allah! Kopaca git.
Video yetiştirmeye çalışıyorum.
Oğlum manyak mısın? Ne indiriyorsun?
yüz yirmi iki saatim var mı?
Dur bakalım, acaba sende hata verecek mi?
Nerede?
yüz yirmi iki saatim.
Yok.
yüz yirmi sekiz niye öyle bir hata verdi lan? yüz yirmi iki saat ne?
O ne lan?
Hayır, ne indiriyor olabilirsin ki?
Do- o kadar sürede mi yüklenecek diyor. Yani yüklenmeyecek. <laughs> Vay be. Kapak fotoğraf yapmamız lazım Abdurrahman.
Yapalım.
Yapalım abi ama
Valla ben Adobe şey bir Premiere Pro'yu yakın zamanda kullandım. Diğerlerini en son bir buçuk yıl önce kullandım.
Niye kitaplığımı tam göstermiyor bu Spotify?
Tamam var.
Where's my... Aa, kitaplık. Biz ne dinleyelim biliyor musunuz?
Ne belgesi bu kadar?
Biz bunu dinleyelim. Oo. Edit'i göstereyim size hemen.
Videolar mı o kadar yer kaplıyor?
Burada editimiz. Geçen hafta izlediğiniz video.
Ben daha önce kullandım.
Güzel oldu ben ha. Şu an videoları görselleri yapabiliyorum.
Videolara sonradan attığımız için daha yeni görüyorsunuz.
Video oluşturuyorum.
Şimdi onu kapak fotoğrafını yapacağız. O yüzden Spotify açmamız lazım.
Ne?
Video oluşturuyor hiç.
Öyle yapay zekalarda var da bu değil.
Spotify.
Bak bunun içinde binlerce yapay zeka var hacı.
Başla. Ben şunu biraz buraya koyayım, siz beni izleyin.
Discovery kısmında bu ücretsiz bir yükleme şeyi.
Tamam mı? Orada durun. Bir yere gitmeyin.
Zaten meselesi ücretsiz olmasının sebebi senin bilgisayarın. Bak mesela
Bu üç D yani. Bazılarından hiç yok.
Ne yapsın oğlum? Adam para kazanıyor.
Ama her birinden en azından bir tane koysaydım.
Sen alsan sanki bedava yapar.
Abi ama en azından otuz günlük ücretsiz koyardım ya.
O millet oradan bütün dosyaları indirir.
Ya bu arada ben...
Geçen Instagram'dan story attı.
Ne?
İşte içerikleri çalmadığınız, korsan yüklemediğiniz için hepsine çok teşekkür ederim.
Evet evet teşekkür ederim.
<laughs> O sırada Abdurrahman şunları indir sonra kullanır. <laughs> Aha ne diyor? Please reset to export mu?
Ha oradan mı hata versek ya?
Ha kullanacak doğru. Şu an bilgisayar nerede şöyle?
Böyle yapıyoruz işte. Ben bunu bitireyim. Görüşürüz. İngilizcem yok. Sallıyorum lafları o yüzden. Yeah. Ya da ritmini tutturuyorum.
Thought of you, I like your face, a dose of serotonin.
Tamam. Ey kafanı! Ey kafanı!
You, I like your face, a dose of serotonin. Kids, some cute ones, have a couple wins, some losers, some
Ama bir Oh yeah! <laughs>
Direkt bastım.
Bunu açacağız arkadan, böyle oynayacağız FIFA'yı.
Şarkıyı bilmiyorum bu arada.
Tahmin ettim, attım köşeleri tahmin ettim. Ama benimle toş. Gerçek müzik dinleyelim Abdurrahman.
Aman Allah'ım.
Pişmanlık neye yarar? Çok severim ağzımda. Ne yapalım sizce? Bence arka plan çok bulanık. Sizin fikirleriniz fikirlerinizin bir önemi yok çünkü paylaşılmış olacak.
Sen bunları yayınlayacak mısın? Ben...
Bak yeni nesil böyle anlamsız şarkılar dinliyor. Halbuki dinlemeleri gereken müziği açıyorum.
Aç abi.
Şuradaki mana ve anlam yüklülüğü inanılmaz.
Araba vitesileri, hızımeti benim, basarım öderim ha. Kalk da, bir de benim stüdyoma gel canda.
Bak bak bak. Geliyor.
Çok iyi rap. Videomuz yayında. yedi dedim, on birde yükledim. Çok azıcık gecikmeler olur.
Ya bu ne amına?
Orada da Abdurrahman'ın bozuk bilgisayarıyla uğraşıyorlar. Abdurrahman, neden bozuk bir bilgisayar satın almayı tercih ettin? Paran mı yetmedi? <laughs> Bak benimkine şakır şakır.
Mesela
Ha?
Bu niye bize bulaşıyor devamlı?
Video içerik arıyor.
Bak hacı buradan e, şimdi bu senin şeyin ya.
FIFA iki dakika içinde açıl.
Aha.
E, sadece senin şeyleri buraya örnek veriyorum yazdın ve bu bir anda kapandı.
Hı hı.
Tamam, çıktın. Şu anda otomatik hala orada.
Video içerik arıyormuş. Peh.
Yani hem webin kaybolması hiçbir şekilde hem
Benim içeriğe mi ihtiyacım var?
Aha.
de istersen telefonundan istersen bilgisayarından her dakika ulaşabilirsin.
Aha.
Bak burada.
Ha iyi.
Hepsi burada. Normalde düz Word'ün şey hali. Bunu istersen birisiyle paylaşabilirsin link olarak.
Aha.
Hı hı.
İster düzenleyebilir, ister sadece görebilir.
Evet.
On numaraymış.
Gibi gibi. Aynen Drive'ına kaydediyor hepsini. Hepsi burada gözükür.
Abdurrahman FIFA iki dakika içinde açılmazsa
Buradan e, işte sana ait olmayan, yani link atılmışsa onlar da gözükür de sen burada bana ait olanları seçersin.
umurumda değil.
Sadece onlar, şu anda zaten sadece seninkiler gözüküyor.
Anladım.
Umurumda değil.
Bence bunu kullan.
Eyvallah abi.
Hatta
O zaman kapıya bir kilit lazım.
sesi bayağı temiz alıyor hacı. Bir de aloklu çok iyi yapıyor.
Rahatsız olmuyorlar, hiç deniyorum.
Nvidia'nın kendi programı var ya, neydi onun adı?
Her türlü müzik açtım, rahatsız olmuyorlar. Hep beraber.
Nvidia Network Panel Studio. Ondan sonra bunu yüklersin hacı. Bu Nvidia'nın özel bir programı, hem e, kart şeyini kontrol edebilirsin. Driver'ları da kullanabiliyorsun. E, anlık olarak senin canlı yayınlarda te- yani bu herhangi bir kamerada arka planda bir sürü çok iyi özellikleri var.
Yayında. Ben daha iyi bir müzik duymadım. Hazır mı?
Hazırız. Hangi takım istiyorsun? Onu söyle be.
Bak iddia ediyorum, arkada bu müzik açık olsun, on beş gol atarım, ayağımla oynayacağım. <laughs> Müzik bozuldu sandın değil mi?
Oğlum. Hangi takım alacaksın?
Bana Kongo'dan en düşük yıldızlı takımı al. Mahvedeceğim, haberi yok. Mahvedeceğim. Ve güçsüz takımla yeneceğim ki daha da şey olsun. Bakalım takımlarımız neler? Hemen bakıyoruz. İstanbulspor iki yıldız seç.
Paylaşma beni oğlum.
Tamam, onları dans etmeden önce düşünecek.
Bak. Real Madrid, Manchester City, Bayern Münih. Bu üç takımdan birini seç.
Niye ya, sana ne?
Oğlum en iyilerinden bahsediyorum sana ya.
Ben belki onlara uygun bir oyunum yok.
Peki peki. Liverpool mu?
Gösteriyorum. Evet.
Ya fena değil ama bak rekabet etmez.
Önemli olan şu kolu tutan eller Abdurrahman.
Bak ya şunlara bakıyor musun?
Umarım kazanırım.
Soyunma odasındayız.
Ne?
Müdahaleyi gördün mü müdahaleyi?
Hayır, evet.
Man kafa. <laughs>
Aa!
Aa, yanlış tuşa bastım.
Oha! Muhammed Salah.
Bir bir.
O nasıl gol lan?
Oha!
Lan imkansız imkansız.
Adam geldi bastırdı ya.
Kaleci eşek mi orada?
Ya bu videoda olmak istemiyorum. Herkes duysun.
Evet, uzun bir zamandan sonra güzel bir vlog yapmış olduk. Hem ilk iş ilk iş günümü görmüş oldunuz.
Bu videoda bulunmak istemiyorum. Hiçbir rızam altında
Hem Abdurrahman'la FIFA videomu görmüş oldunuz.
hiçbir rızam olmayışı.
Hem işte bir günde neler yaptığımı az çok görmüş oldunuz.
Hayır.
Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz, beğenmeseniz de
Bu videoda rızam yoktur. Rızam yoktur.
Allah Allah. Bu videoyu beğenseniz de beğenmeseniz de like tuşuna basmayı, zili açmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Rızam yoktur. Rızam yoktur. Rızam yok.
Bu da Abdurrahman. <laughs> Diğer videolarda görüşmek üzere.
Rızam yoktur.